Balık Zokası'ndan herkese merhabalar. Çanımızı nasıl kullanıyoruz? Bu iki parçalı bir sap ve pirinçten yapılmış dökme çanımız var. Şu bölümden takıyoruz. Taktıktan sonra üzerindeki sert plastiği bir jilet ya da bıçak yardımıyla kesiyoruz bir kerelik. Kamışımızdan ya da kasnağımızdan oltayı denize ya da suya attığımız zaman şuraya geçiriyoruz. Sonra fazlalığını alıyoruz dikkatlice. Fazlalığını aldıktan sonra balığın gelmesini bekliyoruz. Balık vurduğu zaman çok güzel bir tını var. Neredeyse 30-40 metreye bu tını rahatlıkla avlak yerlerinde almanız mümkün. Herkese rastgele.